İyi sabahlar, sağlıklı güzel bir gün dileyerek A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, bugün sağlığımız için çok önemli bir konuyu, sigaranın zararlarını ve sigara yasaklarına uyumu konuşacağız. Bu konuda Sağlık Enstitüsü Derneği Başkanı, aynı zamanda Tütün Kontrolü Çerçeve Sözleşmesi Birliği Yönetim Kurulu üyesi ve Türk Toraks Derneği Bilimsel Komite Başkanı Profesör Doktor Elif Dağlı bizlere bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Şimdi e, aslında bugün sizinle çok önemli konuları konuşacağız. E, kapalı alanlarda sigara yasakları başladı. Buna göre bir e, kanuni düzenleme yapıldı. Buna uyum. E, bu çok önemli ama bir hatırlatma yapmak isterim.
Tabii.
E, sigaranın zararlarına başlayalım. Sigaranın kanserle ilişkisini konuşmak istiyorum. Hep akciğer kanseri biliniyor, gırtlak kanseri biliniyor. Başka ne tür kanserlerle sigara arasında ilişki var?
E, sigaranın ilişkili olmadığı kanser yok diyebiliriz. E, eskiden dediğiniz gibi sadece akciğer kanseri yirmi iki kat daha fazla görülüyor diye biliniyordu sigara içicilerinde. Ama e, kadınların e, kadın organlarından bile rahim başı kanserleri, yumurtalık kanserleri, e, erkeklerde yine e, mesane kanserleri iki cinsiyette de e, görülen birçok kanser tipi. Onun dışında gırtlak kanseri, mide kanseri, e, lösemilerin artışı, bebeklerde pasif sigaraya bağlı lösemi artışı, e, bazı yumuşak doku tümörleri, e, hepsi e, bugün bağlanıyor. Hatta babası sigara içen e, küçük çocukların e, beyin e, tümörlerine daha yatkın olduğu da e, görülmüş vaziyette. Onun için e, şöyle diye söyleniyor aslında, sigarayı vücuduna alan kişi bütün dokularına onun nüfuz etmesine neden oluyor. Sigara dumanının yayılmadığı organımız yok ve vücut sıvılarında da oluyor. Yani yumurtalığın etrafındaki sıvıda da o kanser yapıcı maddeler oluyor, midenizde de oluyor, her yerinizde oluyor. Dolayısıyla bütün organ kanserleri bu kanser yapıcıyla ortaya e, çıkma ihtimali var ve bugün bütün aşağı yukarı kanserlerde sorumlu tutuluyor.
Şimdi biraz önce önemli bir noktaya değindiniz. Dediniz ki babası sigara içen çocuklarda lösemiye daha fazla rastlandığı söyleniyor. Hemen şunu sormak istiyorum size. Pasif içicilik çok önemli.
Evet.
Ve evde sigara dumanına maruz kalan, annesinin, babasının ya da diğer aile büyüklerinin sigara içtiği bir çocuğun sağlığı nasıl etkileniyor?
Pasif sigara içen, e, isterseniz bir de kadınlara örnek vereyim. Japon kadınlarında bulundu bu. Kocası sigara içen kadınlarda akciğer kanseri daha yüksek. Kendi içmese bile. E, bu da tabii çok önemli bir insan hakkı ihlali. Birini kanser yapıyorsunuz.
Doğru.
Küçük çocuklar ise kendi haklarını savunamıyorlar. Dolayısıyla bir çocuk istismarı grubuna giriyor sigara dumanına maruz bırakılmaları. Ve e, bu çocukların kulak yolu, e, kulak enfeksiyonlarının yüzde yirmi beş arttığı, solunum yolu enfeksiyonlarının e, yine e, iki kat arttığı, astım nöbetlerinin e, sıklaştığı, hastane yatışlarının arttığı ve astımın şiddetlendiği e, tespit edilmiş vaziyette. Onun dışında e, bakın epigenetik diye bir e, konu çıktı. Eskiden genleri birbirimize kalıtıyoruz, yani büyük annelerimizin genlerini alıyoruz diye biliyorduk. Büyük anne sigara içiyor ise e, torununa e, astım geçirdiği anlaşıldı. E, çünkü genlerde değişiklik meydana getiriyor e, sigara aynı zamanda. Ve o meydana gelmiş genetik değişiklik üç nesil kalıtılabiliyor. E, böyle de bir enteresan ilişki var. Onun için anneanneniz bile sigara içiyorsa astım olabilirsiniz.
Aslında sigaranın e, sadece kanserlere neden e, olmakla kalmadığı biliniyor. Pek çok başka sağlık problemine de yol açıyor. Nedir bunlar? Sigara insanların sağlığını nasıl etkiliyor?
Ee, ilk önce e, beyne ulaşıyor. yedi saniyede beyne ulaşıyor. Ağızdan çekilen sigara dumanı içindeki nikotin. Beyinde nikotin reseptörleri var ve onları doyurduğu zaman morfine benzer bir hormon açığa çıkıyor ve bağımlılık yapıyor. Dolayısıyla ilk önce bir madde bağımlılığı, bu bir esaret. Ee, ve e, sigaranın içine konulan maddelerin E E G'de değişiklik yaptığı bulunmuş. Yani beyin dalgalarınız değişiyor. Düşünce sisteminiz değişiyor kullandığınız e, maddelere bağlı olarak. Aşağı doğru inersek dilde, boğazda kanserlere e, yol açabiliyor. E, dişlerde birçok iltihaplar meydana geliyor. Farkında mısınız? Ben televizyon seyrederken hemen konuşu dudak arasındaki dişlere bakarım. Ve e, kimin sigara içtiğini televizyondan anlayabiliyoruz.
Evet.
E, sarı sarı ve e, diş eti altında oyukların olduğu kahverengileşmelerin göster- görebiliyorsunuz.
Hı hı.
E, dişlere ve diş etine çok, ağız sağlığına çok zararlı. Daha sonra koah dediğimiz bir akciğer hastalığına neden oluyor. Astıma e, kolaylaştırıyor ve e, onun dışında solunum yolu hastalıklarına yol açıyor. E, kalp hastalıklarına yol açıyor. E, koroner arter damarlarının tıkanmasına ve kalp krizlerine yol açıyor. E, pıhtı atıyor ve e, beyin damarlarını tıkayabiliyor. Beyin kanamalarına yol açıyor. Kol bacak damarlarının pıhtıla tıkanmasına ve damarların tıkanması sonucunda beslenememesine organların ve gangren olmasına neden oluyor. Ee, Birçok insanın Kol ve bacaklarının maalesef kesilmesi e, söz konusu oluyor her yıl Türkiye'de. E, ona rağmen sigara bağımlılığından kurtulamıyorlar. Yani korkunç bir bağımlılık. Eroin, kokain kadar bağımlılık yapıcı, alkolden daha fazla bağımlılık yapıcı olduğu tespit edilmiş.
Şimdi e, sigara e, zararlarını konuştuk. Zaten zararlarının dışında bağımlılık yaptığına da vurgu e, yaptınız. Hemen şunu soracağım. Bazı kişiler diyorlar ki ben canım sigara öyle çok düşkün değilim, bağımlı değilim. Günde birkaç tane içiyorum. Kimisi de diyor ki işte ben içime çekmiyorum. Ya bunların gerçekten bilimsel olarak bir geçerliliği var mı? Yoksa insanlar kendilerini mi kandırıyorlar?
Hayır, yok. Kendilerini kandırıyorlar ve kandırmasınlar bugünden itibaren. Çünkü içinizde çektiğiniz çeksin çekmesin. Ağza geliyorsa zaten dokular onu damar yoluyla emiyor anında. Ağzına tütün koyan da bile aynı kanserler meydana geliyor. Dolayısıyla bir içine çekip çekmemesi önemli değil. Sayı da önemli değil. Çünkü güvenli bir dozu yok. Sıfır olmadıkça kanser olma riski var. Onun için bir an önce bırakılsın. Bir de şöyle bir aldatmaca var. Ben bırakmıştım ama şimdi bir iki tane içiyorum diyenler oluyor.
Hı hı.
Öyle bir şey olmadığını söyleyelim. Çünkü demin beyindeki reseptörlerden bahsettik. Nikotin algaçları doyuruldukça, morfin benzeri hormon salgılandıkça daha fazla algaç çıkıyor ortaya ve daha fazla doyurulmak isteniyor. Onun için ikide kalan olmuyor. E, hadi beş altı arttırdığını fark etmeden eski paketine dönmüş oluyorlar.
Şimdi burada önemli bir nokta var. Aslında biz sigarayı konuşuyoruz ama tütün ve tütün ürünleri giriyor.
Evet.
Nedir bunlar? Yani sadece sigara değil yasak olan.
Evet.
Ee, bir de mesela nargile ya da bitkisel nargile.
Evet. Evet.
Bunlar gerçekten zararsız mıdır?
Şimdi nargile eski bir Osmanlı adeti olarak biliniyordu. Tekrar lanse edildi zannediliyor. Halbuki değil. Çünkü aromalı bir nargile yapıldı. Eski kötü, kaba Türk tütünü olduğu gibi konurdu. Şimdi öyle değil. İçine çeşitli meyve aromalarıyla değiştiriyorlar tadını ve şeker ürünleri katıyorlar. Şeker ve meyve aroması yandığı zaman tütün içindeki nikotinin bağımlılık yapıcı etkisini arttırıyor. Ve gençlerin hepsi onu sadece meyve aroması içine çektiklerini zannediyorlar. Tütün olduğunu çoğu kez bilmiyorlar. Ve suyun içinden geçtiği için zararlı maddeler suya bırakıldı. Biz e, zararsız kısmını içimize çekiyoruz zannediyorlar. Çok yanlış algılar var. Maalesef İstanbul Üniversite öğrencilerinin arasında neredeyse yüzde elliye varan nargile içmeleri var. Ve bu öğrencilerin yüzde yirmi yedisi de içinde tütün olduğunu bilmeden içiyor. Diyelim tütün yok, sadece meyve aroması var. Onun da e, kömür yanmış halinden geçtiği için e, çeşitli kanserojenler içerdiği ortama katılmasının da e, sağlık sorunlarına yol açtığı tespit edilmiş vaziyette. Kaldı ki e, kapalı alanda tütün yasağını delmek için bu meyveli aromalar katıldı Türkiye'de. Onun için biz içinde tütün olduğunu da eminiz. E, tütün yok bunun içinde deseler bile e, bütün e, meyveli aromalı e, nargilelerde var. Keza şimdi yeni bir kanun Kapalı alanda içinde tütün olmasa bile meyve aromalı nargilelerin içilmesini yasaklamış vaziyette.
Şimdi e, yasalar çıkıyor ama tabii ki bu yasaklara vatandaşların uyması, işletmelerin e, bunları uygulatması, gönüllü olarak uygulaması ve çok iyi bir denetim mekanizması da gerekiyor. Şimdi e, Türkiye'de iki bin dokuz Temmuz ayında başlayan kapalı alanlarda sigara içme yasağına uyumla ilgili Marmara Üniversitesi Halk Sağlığı Anabilim Dalı ile Sağlık Enstitüsü Derneği olarak bir araştırma yaptınız.
Evet.
Şimdi bu çok e, bence çarpıcı ve aslında biraz da hazin sonuçlar çıkmış. Ben e, aslında e, sigara yasaklarına uyum hiç iyi değil. İstanbul bazlı bir araştırma. Ben sizden dinleyeyim. Ne yaptınız? Kaç kişi üzerinde bu araştırmayı yürüttünüz ve nasıl sonuçlar aldınız?
Ee, biz e, tehlikeli dört ilçe seçtik. Tehlikeli derken işletmelerin daha fazla olduğu, ikram e, sanayinin daha fazla olduğu yerleri seçtik. E, Beşiktaş, Şişli, Beyoğlu ve Kadıköy ilçelerinde dört yüz elli işletmeyi tamamen tesadüfi örnekleme yöntemiyle bilgisayara e, verdik ve bilgisayar bize sokaklar çıkarttı, İstanbul sokakları. Biz de o sokakları krokiledik ve üstünde her sokağın on beş işletme aldık. Buraya gözlemciler gitti. Gözlemciler müşteri olarak gittiler. Yani bir denetleyici olarak giderseniz sokağın başından itibaren sağlık e, sistemimiz maalesef o şekilde yapıyor. E, hani davul çalarak gitmiş gibi oluyorsunuz. Bütün sokak zaten görüyor ve önlemini alıyor siz gidinceye kadar. Onun için teker teker gidip orada oturup e, bir çay kahve içip etrafta ne olduğuna baktı bizim gözlemcilerimiz ve maalesef yüzde otuz dördünde işletmelerin anında sigara içildiği görüldü. Yani e, bir şey aramanıza gerek yok. Yan masada sigara içiliyor ve görüyorsunuz. Bunların kayıtlarını tuttular. Bu arkadaşlarımız hem öğlen saatlerinde hem de gece saatlerinde gittiler. Çünkü işletmelerin bazıları gündüz içir, içirmiyor, akşam saatlerinde içirmeye başlıyor. E, böyle bir fenomen de var İstanbul'da. Saat on birden sonra sigara içilebilir diye kül tablası dağıtan işletmeler çıktı ortaya. E, bir de e, mümkün olduğu kadar işletmede görüşme yapmaya çalıştık. Sorduk bazı sorular. E, ve bunun neticesinde e, bizatihi sigara içen yüzde otuz dört. Ayrıca izmarit görünme oranı, yani e, orada içmiş ve atmış, içmese izmarit olmaz işletmede yüzde yirmi oranında.
Evet.
E, kül tablası görünme ve kül tablası, tablası benzerleri diyoruz. E, kül tablası benzeri derken boş kola şişelerinin içine azıcık su koyup e, bir denetçi geldiği zaman hemen sigarayı oradan içeriye atıyorlar. Onun için kola tenekeleri şüpheli hale geliyor artık ve onların biraz baktığınız zaman anlayabiliyorsunuz. E, çeşitli plastik kaplar e, tespit edilmiş. İçine e, ıslak mendil konmuş e, bazı kaplar buluyorsunuz. E, sigara söndürmek için hazırlanmış. E, kül tablası olmadığını e, Zanneden bazı eşyalar var etrafta. Bunların hepsini topladığımız zaman neticede işletmelerin yüzde kırk dokuzunun bu yasaya hiç uymadığını gördük.
Şimdi sohbetimizin son dört buçuk dakikası içindeyiz. Şimdi sigara içmeyen biz bir e, çiftiz. Evimizde sigara içilmiyor. Gittiğimiz mekanlarda da artık sigara içilmesini e, istemiyoruz. Çünkü böyle bir yasa da var. Yasaya uyulmasını sağlık içinde eşimin de kalp problemi var. Zaten e, riskleri var. Hiçbir problemi olmasa da kimse içmek istemiyor. Şunu gözlemliyorum. Bazı yerlerde daha telefon açtığınızda diyorlar ki sigara içilen mekan mı, içilmeyen mekan mı? Bunların aslında hepsi biliniyor. E, denetimler sizce nasıl? Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Sigara yasaklarının doğru uygulandığı yıl içerisinde acil başvuruların yüzde yirmi azaldığını bulduk. Bu şu demektir. Bunların kötü uygulandığı zaman da acil başvuruları tekrar artmaya başladı. Dolayısıyla bunun bir vebali var. Yani insanları acil hastalıklarla hastaneye başvurmalarına yüzde otuz kalp krizleri azalıyor eğer iyi uygularsanız. Şimdi o tekrar artıyor. Bunun bir mutlaka vebali var.
Ben şunu sizden öğrenmek istiyorum. Yine soralım. Vatandaşlar da haklarını aramalılar. Sigara içmeyenler, sigara içtiği halde yasayı destekleyen pek çok kişi de var. Görüyoruz. Mekanda içmiyorlar, dışarı çıkıyorlar, açık alanda içiyorlar. Ee, mekanlarda ihmal varsa, yasanın ihlali varsa ne yapmak gerekiyor? Nereye şikayet etmek gerekiyor? Çünkü bazen deniyor ki işte biz tespit edemedik, zaman geçmiş. Ee, ne yapmamız lazım bizim böyle bir durumda?
Ee, Bir kere yazılı olarak başvurulabilir. yüz seksen dört hattı aranabilir. yüz seksen dört arandıktan sonra sivil topluma da bunu bildirilebilir diye düşünüyorum ben. Çünkü biz onun takibini de yapabiliriz.
Hı hı.
Bizim Sigara Sağlık Ulusal Komitesi'nin bir şikayet kutusu var. Direkt oraya yazabilirler. Sağlık Enstitüsü'ne yazabilirler, bize yazabilirler. Biz gerçekten peşine düşüyoruz. Avukatımız vasıtasıyla da takipçisi oluyoruz.
Ee, en son e, neler söylemek istersiniz e, bu e, sigara yasaklarıyla ilgili olarak ideale ulaşmamız için e, işletme sahiplerinin de bir iki arada kalıyorlar. Bir, sigara içenleri kaybetmemek, e, sigarayı bırakan, e, sigara içilmesini istemeyenler de sevimli görün. Böyle bir şey olmaz. Sonuçta bir yasa varsa bu yasanın uygulanması gerekli.
Evet.
E, çözüm nedir peki?
Şimdi biz sanki tarihte geriye döndük gibi oldu. Herkes biliyordu ki bir alanda sigara içilirse öbür tarafta oturan insan da sağlık zararı görür. Şimdi bunu unutuldu, hafıza silindi. Dolayısıyla biz bir kere toplumsal kampanyaları tekrardan bilinçlendirme kampanyalarını yürütmek zorundayız.
Ee, bir de şu gösterildi, Maliye Bakanlığı verilerine göre işletmeler ilk sene hiçbir e, zarara girmediler. Aksine karlılıkları arttı. Dolayısıyla sigara içen müşterinin kaybolmadığı ispat edildi. Bütün dünyada da ispat edildi. Onun için işletmeler bunu yapıyorlarsa açılır kapanır alan e, paralarını ödeyen sigara firmalarının desteğiyle yapıyorlar. Bunu birçok yerde tespit ettik. Sigara firmaları sigara içilmesini teşvik etmek için buna destekçi oluyorlar. Dolayısıyla e,
Açılır kapanır alan diye de bir şey yok. Zaten sonuçta kapandığı zaman kapalı alan.
hayır, açılır kapanır alan yasayı ihlal etmek için keşfedilmiş bir şey zaten. Tamamen o nedenle yapılmış bir şey.
Evet. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok önemli bir konu. Ee, dediniz ki aslında sigaranın zararları ve yasaklarla ilgili bilgilendirici yayınlara, projelere, kampanyalara devam edilmeli. Biz de A Haber'in sağlık programı Medikal olarak daha sağlıklı bir toplum için, sigarasız bir yaşam için e, bu tür yayınlarımıza devam ediyoruz.
Elinize sağlık. Her zaman müteşekkiriz.
Elimizden geldiğince.
Çok doğru yapıyorsunuz.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, bugün de bir medikalin e, sonuna geldik. Eğer kendi sağlığınızı düşünmüyorsanız evde yaşlı annenizin, babanızın ya da çocuğunuzun sağlığını düşünün. Ya da e, aynı mekanı, bir dükkanı paylaştığınız e, diğer çalışma arkadaşlarınızın sağlığını düşünün. Çünkü biraz önce Profesör Doktor Elif Dağlı'nın da dediği gibi sigara pe, e, kanserlerden pek çok hastalığa kadar çeşitli sağlık problemlerine neden oluyor. Hoşça kalın.